Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte P U B G Mobile'da arkadaşlar Miramar haritasındayız gene. Yani bu ilk videomuz da olabilir. Gene diyorum ama yani ben galiba şey diye hatırlıyorum. Miramar'ın ikinci ya da üçüncü videosu diye hatırlıyorum arkadaşlar. Kıyafetimizi görüyorsunuz, yeni aldım. Bir de arkadaki ee, şu adamın durduğu yer var ya, buralar, burayı yeni aldım arkadaşlar. Hemen başlıyorum arkadaşlar oyuna. Miramar haritasında arkadaşlar daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olun, like atın ve yorumlara Miramar yazmanız yeterli oluyor arkadaşlar. Ve benim e, P U B G'deki e, adımı girip benimle birlikte P U B G oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada size bir şey daha söyleyeceğim. Ee, ağır silah modunda P U B G'de ağır silah modunda da video çekeceğim arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olayım. Ama bundan sonra mı, ön, bundan sonraki video mu, ondan sonraki video mu bilmiyorum ama gelecek ağır silah modu arkadaşlar. Şunu birazcık alta çekeyim. Evet. Bir de G T A beş videosu gelecek arkadaşlar. Online değil ama bunu bir videoda daha sanki söylemiştim. Çünkü online yapamayacağım. Bildiğiniz gibi virüs, koronavirüsü var ülkemizde. Ondan dolayı PlayStation'cı çağıramıyorum. Şöyle size hareketlerimi gösterecektim de gösteremedim. Geçen videoda kum fırtınasına gitmiştik arkadaşlar. Ay fırtına, kum fırtınası mı oluyor? İşte şuraya gitmiştik. Gene ben oraya gideceğim bir kısa süreliğine. O fırtınanın olduğu yere bir gideceğim arkadaşlar. Ama önce şurada kalabalık evlerin olduğu yere hemen ineceğim. Oradan birazcık loot yapıp araba bulup oraya koşma şey kaçmaya çalışacağım. Bakıyorum da uçak da çok uzun ya. Şöyle burayı bir lootlayacağım arkadaşlar. Oo, bizim bütün takım buraya iniyor. Beni takip ediyor lan zaten. üç ile bir. Şurayı lootlayacağım arkadaşlar. Bunların da sesi bile gelmesin.
Gördüğünüz gibi. Hemen buraları lootlayalım. Şu sarı evler ne lan? Gördüğünüz gibi arkadaşlar paraşütümüz. Ben çok beğendim paraşütümü. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar e, Ramazan'a özel bir paraşüt. Bir dakika. Arkadaşlar dediğim gibi oyuna ilk gel indiğim zaman oyunda heh, buga giriyor. Ondan dolayı birazcık beklemek zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Bir dakika. Hala bug'da. Heh. Tamam. Birazcık ilk indiğimiz zaman arkadaşlar donuyor. Çok özür diliyorum ben bundan dolayı. Şu anda tabanca şu anda bizde. Ama gözükmüyor. Heh, şimdi gözüktü. Böyle oluyor arkadaşlar. Bundan dolayı arkadaşlar sizden özür diliyorum. Hadi bakalım, sis bombası da aldım. Ben sis bombasını yanıltma amaçlı kullanıyorum arkadaşlar. Çoğunlukla. üç numara Papays. üç numara gitmiş. Havada bir şeyler var. Ağaç dalını helikopter zannettim ama dedim ben ağır silah modunda. Şöyle bir yana yatayım dedim. Birazcık hala bug'da arkadaşlar. Çok özür diliyorum. İlerleyen zamanlarda bug'u geçiyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Abi burada da tabancadan başka bir şey yok mu ya? Hey Allah'ım ya. Bot gibiyim şu anda. Hah. Bu da oyunun yeni silahı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dürbünlü bir tane silah yapmış. Bizden biri daha gitmiş arkadaşlar. Allah'tan rahmet diliyoruz ona. Bir numarayla ben kaldım. Sesi açayım mı? Açıyorum. Bir numara nasılsın? Bir numara. Lan bir numara da gidiyor lan. Onu acaba kim öldürdü? Benim sorunum o şu anda.
Burada mı lan? Ya abi işte bak. Abi iki kişisiniz. Ayıp değil mi lan? Adam mısınız lan siz şimdi? Adam mı olduğunuzu zannediyorsunuz? Hey Allah'ım ya. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha demin öldük maalesef. İki kişi aldı beni. Ondan dolayı yeniden başlamak zorunda kaldım. Bunlar da konuşmuyor ya. Kapatıyorum. Kapattım. Onların sesini artık duymayacağız. Onlar da bizim sesimizi duymayacak. Şimdi acaba düşman görüldü atabiliyor muyum? Aa, atıyor lan. Şuraya mesela düşman görüldü atacağım. Atıyor vallahi. Atıyor lan. Hakikaten ha. Bura ne lan? O düşman görüldü attığım yer galiba mezarlık. Yanlış hatırlamıyorsam orayı ben mezarlık diye biliyorum arkadaşlar. Hadi ya. Arkadaşlar P U B G oynamayanlarınız varsa P U B G tavsiye ediyorum. Yani karantina günlerinde canınız sıkılıyorsa oynayabilirsiniz. Benim mesela canım sıkılıyor, oynuyorum. Çünkü arkadaşlar yani arkadaşlarınızla görüşemiyorsunuz. Sonuçta yani karantinadasınız. Arkadaşlarınızla görüşemeyince online oyun bu. Bunu ben oynuyorum. Arkadaşlarımla buradan oynuyorum. Bak gene tabanca. Abi bana artık bir normal adam gibi bir taramalı maramalı A K versene sen bana bir tane. Yok ya, benim o atladığım hiçbir yerde adam gibi bir silah. Lan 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 lan. Oha, adamı tabancayla öldürdüm. Adamın neyi vardı? Oğlum adamda neler var? Tabancayla öldürdüm. Kıyafetini alayım. Beğendim ben bunun kıyafetini. Bu ne bilmiyorum. Abi ödüm koptu lan. Abi yemin ediyorum ödüm koptu. Vallahi var ya. Hiç beklemiyordum. Aa, A K. Bununla A K'yi değiştireceğim.
Şunu kullanacağım ilk başta. Ya da A K'yi kullanayım ilk. A K'yi ben dürbünsüz nişan almayı daha çok seviyorum. Niye bilmiyorum. Ama ciddiyim. Dürbünsüz A K ile nişan almayı çok seviyorum. Dur. Düşman görüldü atayım öylesine. Bir takım arkadaşımızı alalım. En yakın iki numara. Hem de o kum fırtınasına da yakın. Belki kum fırtınasını da gösteririm arkadaşlar. Ama bakın belki. Belki diyorum çünkü göstermeyebilirim. Turboya bas ya. Ben bu Miramar'da geçen videoda da söylediğim gibi sadece yolları beğenmedim arkadaşlar. Böyle yollar şey böyle çıkıntılı mıkıntılı. Çok rahatsız arkadaşlar. Böyle çıkıntılı mıkıntılı olduğu için e, araba mesela şöyle dümdüz giderken birden önüne bu çıkıyor. Arabayı alıyorsun ama araba yıkılıyor bir anda. Bak görüyor musun? Böyle kontrolünü de kaybediyorsun. Çok zorlanıyorum yani ben. Şu anda hemen iki numarayı alayım ya ben. O daha yakın. iki numarayı alıp bir ve üç numara galiba onlar. Evet. bir ve üç numarayı almaya giderim. Şu anda bizim takımdaki herkes Türk. Ben çoğunlukla Araplarla karşılaşıyorum. Bizim takımda Araplar oluyor. Araplar da çok konuşuyor. Oyunda e, o kadar çok konuşuyorlar ki. İnanamazsınız yani. Ben buradan inersem arabayı patlatırım galiba. Şu adam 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 adam. Adam adam. Adam gördüm yemin ediyorum. Abi vallahi adam görmüştüm. Ah. Vallahi bak. Orada. Dürbün var mı dürbün? Hiçbirinde. Aa, tabanca da var. Çok kötü bir dürbün anam. Öleceğim. Dur. Ya abi yemin ediyorum hareket edemedim ya. Vallahi hareket edemedim ya. Şuradaki öldürdü bak. Ya abi ya ya.
Ya yemin ediyorum var ya. Yok abi, olmadı ya. Biz bu Miramar'da birazcık kötü oynuyoruz sanki ya. Kimse de yanıma gelmiyor. Tek başıma takımda tek başıma dolaşıyorum. Allah Allah ya. Neyse arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.